Adi herif ya. Ya inanabiliyor musun kızım? Kim bilir gelip ne dedi adama? Nasıl kaçırdı adamı ya? Uf, sevimsiz, ruhsuz, domuz.
Çok kıskanmış seni.
Uf, ben bu kıskançlıkları çekemem ama. Beni bayağı böyle kıskançlıklar. Böyle hala sinirimi alamadım. Keşke kuklası falan olsa da böyle onu pataklasam. Ya kızım bu benim kariyerim ya.
Ne kariyeri Selin ya? Bir dur. Bir konservatuar oku. Eğitimini al. Ya illa ki yaparsın zaten. Acele etme şimdi.
Ya sen de onun tarafını tutsaydın.
Bebeğim ben bir taraf tutmuyorum. Ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Yani şimdi çok gereksiz zaten.
Senin neyin var böyle?
Nasıl?
Böyle ağlar gibisin ama gözünde yaş yok.
Kırgınım azıcık böyle. Keyifsiz.
Uf, anlatsana. Bizim bu adamlardan çektiğimiz ne kızım? Ne? Böyle fotoğraflarını falan mı yaksak? Yok ama yok. Ben o mavi gözlü yılanın böyle arabasını falan yakmak istiyorum. Fotoğraflar yetmez.
Vallahi bu sefer ben çok havalarda değilim.
Evet.
Selin'cim bir seninle konuşabilir miyiz biz?
Ne oluyor?
Ben çıkayım, siz beraber baş başa konuşun.
Selin'cim sana bir şey söyleyeceğim şimdi ama ne olur bir tepki gösterme. Önce bir dinle sakin sakin. Ya senin için zor, benim için çok daha zor. Ama sana bunu söylemem lazım.
Ne oluyor ki? Konu ne?
Konu Zafer.
Nasıl gitti?
Nasıl gitti? İyiydi. Yani annem beni gördüğünde sevindi doğal olarak.
Süper. Bir şey içer misin?
Yok, çok kalmayacağım zaten.
Tamam. Benim için güzel haberlerin var mı?
Yani o adamın başka bir yerde bir çocuğu var. Ve sen ona yardım etmek istiyorsun, öyle mi?
Öyle Selin.
Şaka gibi ya. Şaka gibi. Nazlı gönüllü oldu bu iş için öyle mi?
Evet oldu. Selin'cim, Zafer'in yaptıklarının cezasını ben niye o çocuğa ödeteyim? O çocuğun ne günahı var? Ben bileti aldım. Biz 2 gün sonra Nazlı ile Almanya'ya gidiyoruz. Bunu benden duy istedim Selin.
Bunca şey yaşandı. Sen kalkıp bir de iyilik yapacaksın.
Onunla ilgili değil bu.
Benim sana söyleyecek tek kelimem yok anne. Artık tek kelimem yok. Allah kahretsin.
Savaş. Seni dinliyorum.
Olmadı, yapamadım.
Yapamadın mı, bulamadın mı?
Fark eder mi?
Benim için fark eder.
O zaman siz hangi cevabı sevdiyseniz onu alın. Hadi eyvallah.
Savaş. Biz ikimiz benziyoruz derken palavra değildi. Seni yanımda görmek istiyorum.
Bence sizin sadece bana ihtiyacınız var. O kadar.
Benim sana ihtiyacım yok. Senin bana ihtiyacın var. Bunu anladığında ben burada olacağım. Aynı masada, aynı sandalyede.
Ya ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım. Güneşi peri konusunda ikna edemedim ama zaman ver bana, ayarlayacağım ben.
Nasıl ayarlayacaksın? Nasıl? Bana Nazlı değil, Peri lazım. Karın 2 gün sonra uçak bileti almış. Nazlı için. Peri yoksa ben de yokum.
Ya elimden geleni yapıyorum diyorum sana, ne yapayım?
Sen beni anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Kontrolü gittikçe kaybettin Haluk. Yokuş aşağı gidiyorsun.
Kes sesini be.
Ya Peri gelir ya da her şey biter.
Bak ben sana kaç kere söyledim, beni tehdit etme. Beni sakın tehdit etme, çözeceğim diyorum. Zaman ver bana biraz.
Zaman kalmadı.
Yarın yüz yüze görüşelim.
Görüşecek ne kaldı be?
Konuşma, yüz yüze görüşelim yarın. Görüşelim, konuşalım. Bu işi halledelim, tamam.
Tamam. Orada olacağım. İyi haberlerle gelmeni tavsiye ederim.
Ben böyle bir durumda kalamam. Olmaz.